Merhabalar, ben Derya. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda fındık lahmacun yapacağım. Kullandığım malzemeler dört adet yufka, yarım kilo kıyma, üç adet domates, bir tutam maydanoz, dört tane kırmızı biber, dört tane çarliston biber, büyükçe bir baş kuru soğan, dört diş sarımsak, birer yemek kaşığı biber ve domates salçası. Yufkalarımızı yağlamak için yarım çay bardağı su ve ayçiçek yağı. Baharatlarımız ise bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı tuz, birer çay kaşığı da karabiber ve kırmızı pul biber. Lahmacuna başlıyorum. Kuru soğanı dörde bölüp rondoya atacağım. Sarımsakları da atıyorum. Biberleri de iri parçalara ayırıp rondoya atıyorum. Kırmızı biberleri de. Biberlerimizi de çektik. Bastırarak şöyle suyunu almıyorum. Fazla suyu rondonun içinde kalsın. Şimdi domatesleri parçalıyorum. Kabuklarını soymadan rondodan çekeceğim. Maydanozlarımızı da iri parçalara bölelim. Rondodan çektiğimiz sebzeleri yoğurma kabına alıyorum. Domates salçası, biber salçası, kıymamız, baharatlarımız, tuzumuz. Şimdi harcımızı yoğuruyoruz. Ekstra su ilave etmiyorum. Sebzelerin suyunu zaten kafi geliyor. Yufkamı seriyorum masama. Yarım çay bardağı zeytinyağı, yarım çay bardağı suyu kaseye aldım. Şimdi karıştırıp yufkanın her tarafını ıslatacağım. İkinci yufkamızı seriyorum. Tam üste denk getirmeye çalışıyorum. Şöyle bastırıp alttaki yufkaya yapışmasını sağlıyorum. Ben çaydanlığın kapağıyla şekil vereceğim. Sizler ister çay tabağıyla, ister bir kaseyle de şekil verebilirsiniz.
Aralarda kalan parça yufkalarla ben tavada börek yapıyorum. Daha sonraki videolarımda da bunu çekip size yayınlarım. Yufkalarımı kestim. Şimdi aradaki parçaları kaldırayım. İçimizden dolu dolu birer yemek kaşığı koyuyorum. Şöyle kaşık yardımıyla her tarafına yayıyorum yufkanın. İç harcınız sulandıysa süzerek koyun. Yoksa yufkalarınız tepsiye yapışabilir. Harcımızı yufkalara yaydım. Şimdi tepsiye alıp iki yüz derece fırında pişireceğim. Hamur yoğurmadan fındık lahmacun yapmak da mümkün. Ben sizlere hazır yufkadan fındık lahmacun yaptım. Yapanlara kolay gelsin, afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.